Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber kan bağışı ve solunum sistemini muhteşem bir şekilde öğreneceğiz. Önce evokul Kasım programımıza hemen bakalım. Evokul Kasım programında haftanın son günü 13 Kasım kan bağışı ve solunum sistemini muhteşem bir şekilde öğrenmiş olacağız. Peki neler öğreneceğiz? Şöyle bir bakalım. Solunum sistemini oluşturan yapı ve organları. Burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, akciğerler. Daha sonra kas olan diyaframı, soluk alıp vermeyi ve kan bağışının önemini çok muhteşem bir şekilde öğreneceğiz. O zaman ders zilimiz çalsın ve dersimiz başlasın. Kan bağışı ile ilgili hemen başlayalım. Kan bağışının toplumsal açısından önemine bakacağız. Hemen like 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 ve yoklamaya katılıyoruz. Kimler nerelerden katılmış şöyle bir bakacağız ama öncelikle şu konumuza bir başlayalım. Kan bağışının toplumsal açısından önemine baktığımız zaman yardımlaşma ve paylaşma. Nasıl yani bu? Ne demek istiyorum ben? Şimdi kan dediğimiz şey aslında kemik iliğinde, karaciğerde ve dalakta üretilen inanılmaz önemli bir şey. Kan değeri olması gerekenin altına düştüğü zaman bağış yapılması gerekiyor. Ne gibi mesela kazadı, ameliyat gibi durumlarda ne yapılması gerekiyor? Acil durumlarda hop kan bağışı çok ama çok önemli, hayati değer taşıyor diyebiliriz. Peki herhangi bir sağlık sorunu olmayan, kan değerleri standartlar dahilinde olan 18-65 yaş arasında ve 50 kilogramın üzerinde olan herkes kan verebiliyor. Kan ver, hayat ver diyoruz. Şöyle bir bakalım hemen kimler nerelerden katılmış. Zafer Can Güney merhaba hocam demiş. Merhaba. Kerem GS Yalova'dan. Ece Hira adımı okuyun lütfen demiş. Hemen bakalım. Saadet Bellur Hatay'dan. Deniz Eren merhaba demiş. Merhaba. Melek Naz Bayar, Zümra Bayar. Çok güzel. Herkes buralarda. Esma Nur Konya'dan selamlar demiş. Selamlar. Zeynep Karakol Kocaeli'den selamlar. Ondan sonra Beren Oruç yine Kocaeli'den. Buğra Aksoy Çorum demiş. Hemen bakalım. Zeynep Akbulak, İkra Celep Çorum. Başka hemen bakalım. Siviti Liza merhaba hocam demiş. Fatih Değirmenci İstanbul demiş. İlker Özdemir İstanbul Esenyurt ve Neslişah Çiçek Sivas'tan hoş geldiniz diyorum. Hemen like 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 yapıyoruz ve yoklamayı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Kan bağışının önemini muhteşem bir şekilde öğrendikten sonra devam ediyoruz hemen. Solunum sistemini oluşturan yapı ve organlar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Oksijen alıyoruz. Karbondioksit veriyoruz değil mi? İşte bunu nasıl oluyor? Nerelerde neler yaşanıyor? Bunları muhteşem bir şekilde öğreneceğiz. Hemen bakalım ne demiş? Birileri demiş ki Ece Nur Yetmez. Merhaba hocam, nasılsınız? İyiyim Ece Nur, sen nasılsın?
Ümit Özgür Çorum'dan demiş. İlker Özdemir İstanbul. Mehmet Emin Konuk İzmir'den selamlar. Eda Bay Mersin'den katılıyormuş. Dilek Köse merhaba demiş. Fatih Söylemez ise yine Kocaeli'den katılıyormuş. Kocaeli'den ne kadar çok katılan var dersimize. Bakalım hemen. Hava giriş ve çıkışını sağlayan bir yapımız var. Nedir? Oh, aldık oksijeni. Nedir? Burnumuz değil mi? Yapısında kıllar, kan damarları ve mukus bulunuyor. Kan damarları ve mukus bulunuyor. Peki bunlar ne yapıyor? Gerçekten çok çok önemli şeyler yapıyor. Yani burnumuzun yapısında bulunan kan damarları, kıllar, mukus boşuna yok. Gerçekten çok çok önemli. Peki kıllar ne yapıyor? Toz parçalarını tutuyor. Toz parçalarını tutaraktan hop böyle akciğere inmesini önlüyor. Aslında baktığımız zaman bir nevi filtre görevi görüyor diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Kan damarları ise ne yapıyor? Havayı ısıtıyor. Hemen yazalım. Havayı ısıtır. Süper. Mukus ise mukus da havayı nemlendiriyor. Nemlendirir. Mukus dediğimiz böyle yapışkansız sıvıdan bahsediyoruz. Nemlendirir. Burun o zaman bunu mu sağlıyormuş? Evet. Burunun yapısı tek başına inanılmaz şeyler yapıyormuş diyoruz. Evet. Şimdi geldik burnumuzla havayı aldık. Buraya geldi. Burada bir şey var işte. Hatta bunu sindirim sisteminde de görmüştük değil mi? Yutak. Çok güzel, harikasınız. Yutak. Yutak bir trafik polisi gibi düşünelim hemen. Düşündük trafik polisi gibi. Orada bir yemek borusu var, bir de soluk borusu var. Yemek borusuna eğer yemek geliyorsa yutak kapağını kapatıyor soluk borusunun. Hop yemekler nereye gidiyor? Yemek borusuna. Ama gelen hava ise yemek borusunu kapatıyor. Hop hava nereye gidiyor? Soluk borusuna geçiyor. O zaman yutak gerçekten inanılmaz önemli diyebiliyor muyuz? Evet diyoruz. Peki Levent Kızıltepe yutak demiş, harikasın. İlknur Özbek yutak demiş. Hasan Arslan yutak demiş. Ondan sonra başka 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 hemen Asya Duran adımı okur musun demiş. Brave Stars adımı okumuyorsun küseceğim ha demiş. Küsmesin lütfen. Futbol Montaj Kayseri'den selamlar demiş. Oyun Gezegeni merhaba öğretmenim demiş. Merhaba Sabit Balçık yutak demiş. Harikasın. Burak Alp Mutlu yutak demiş. Harikasın, süpersin. Efe E, Samet Güneşli, Şükrü Küçüktaşçı, Zeynep Ahsen, Utuş, Yağmur Güler, Samet Güneşli. Oh oh o kadar kalabalığız ki harikasınız. Ve şimdi yutağı hallettik mi? Hallettik. Süpersiniz. Yutaktan gelen havayı soluk borusuna ileten bir şey var değil mi? Hatta burada neler var? Ses telleri. Ben buraya ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Gırtlak diyeceğim değil mi? Ses telleri.
Burada bulunur. Size burada güzel bir bilgi vereyim. Ses tellerinin aslında böyle kaslı bir yapısı vardır. Yani aslında sesinizi ne yapabilirsiniz? Kaslı bir yapı olduğu için geliştirebilir misiniz? Evet, geliştirebilirsiniz. Devam edelim hemen. Üst üste dizilmiş bilmem bilmem halkalardan oluşan bir yapımız var. Burası neresi? Evet, neresi? Harikasınız. Gırtlak, evet, ses telleri, ses telleri, evet, süpersiniz orası. Şurayı hemen gırtlak yazalım. Unutmayalım burayı. Buradan bahsediyoruz. Burası ne oluyor? Hemen devam ediyorum. Üst üste dizilmiş nokta nokta halkalardan oluşuyor. Ve bu halkalara biz ne diyoruz? Evet, harikasınız. Aslında bu halkalar soluk borusunu ifade ediyor. Soluk borusunun yapısını oluşturuyor. Soluk borusu. Biz bunu nasıl bir yapıdan oluşturuyor? Kıkırdak diyoruz. Hemen herkes burnuna bir dokunsun böyle burun ucuna. İşte kulağının o bölgesi, üst bölgesine bir dokunsun bakalım. Hemen dokunsun. Nasıl bir yapısı var? Böyle hafif kemik gibi sert değil ama kıkırdak, böyle dokunulabiliyor. Biraz daha gevşek, biraz daha esnek yapıda diyebilir miyim? Evet, diyebilirim. Şimdi burada kıkırdak halkalardan oluşuyor dedik ya. Bu soluk borusunun zar denilen bir yapışkan var. Zarı var. O zarında yapışkan bir sıvı var. O sıvı da aynı burun gibi ne yapıyor? Toz ve mikropları tutuyor diyoruz. Süpersiniz. Toz ve mikropları tuttuğu için de ne işe yarıyor diyebilirim aslında. İkinci filtre de burada oluyor diyebilir miyim? Çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Birinci filtre o zaman burundaki kıllardan, ikinci filtre ise soluk borusundaki bulunan o zarın etrafındaki yapışkan sıvıdan diyebilir miyim? Evet, diyebilirim. Çok harikasınız, süpersiniz. Evet, Zeynep Gökçen Kurt, evet, güzel cevaplar geliyor. Harikasınız, süpersiniz. Ersen İzci, Can Zor, Yağmur Salman Kıkırdak demiş. Süper. Ali Eren Kılıç, süpersiniz. Bahar Serce, ondan sonra Efe The Games King, süper, harika. Evet. Kürşat Tunç Demir, Buse Tunç, Armağan Mustafa Küçük. Süper. Evet, o zaman hemen devam ediyorum solunum sistemine. Evet. Vücudumuzdaki tüm yapılar için gerekli olan neyi alıyor? Hop. Oksijeni alıyor değil mi? Oksijeni alıyor. Neyi veriyor? Yapılarda oluşan karbondioksiti Ve su buharını biz hemen bir düşünelim. Böyle önümüzde bir cam olduğunu düşündüğümüz zaman, soluğumuzu verdiğimiz zaman orada bir buhar oluşuyor değil mi? İşte biz oraya karbondioksit ve su buharını vererekten uzaklaştırıyoruz. İşte biz bu sisteme ne diyoruz? Solunum sistemi diyoruz. Solunum sisteminde bir önemli nokta daha var aslında, diyafram. Birazdan sizinle beraber diyaframla ilgili ufak konuşacağız ve bir etkinlik yapacağız. Acaba diyaframdan konuşma, diyaframdan nefes alma nasıl oluyor? Şöyle bir bakmış olalım. Evet, Ayşe Pekgöz, Yağmur Güler, sizi seviyoruz demiş. Süpersin, ben de seni çok seviyorum. İlker Özdemir, Abidin Game. Evet, bakalım hemen kimler buradaymış. Evet, Cemre Nur Durmuş, İsmail Haktay, Elif Kılınç, Yağmur Güler, Hatice Pınar Işıklı, Hayat Mangal. Evet, başka başka kimler buradaymış? Aziz Belen, Ayşe Sevde Işık, Abdil Ünal, Elif Su, Akın Adana'dan selamlar hocam demiş. Selam gönderiyoruz biz de buradan. Şimdi hemen diyaframımıza geçelim. Diyafram akciğerlerin genişleyip hop daralmasını sağlıyor. Genişleyip daralmasını sağlayan ne? Kas. Bir kaslı yapıda. Nasıl bir kas peki bu? Çizgili kas. Çizgili kasları öğrenmiştik değil mi? İstemli çalışıyorlardı. İstemli çalışabildikleri için o zaman ben diyaframımı geliştirebilir miyim kas olduğu için? Evet, geliştirebilirim. Göğüs ve karın boşluğunu birbirinden ayırıyor. Göğüs ve karın boşluğunu birbirine ayıran böyle bir kaslı yapı diyoruz. Şimdi hep birlikte şöyle bir bakalım diyafram nefesiyle ilgili olarak bir etkinliğimiz var, hemen yapalım. Bir elinizi göğsümüze koyuyoruz. Diğer elimizi ise şöyle karın boşluğumuza koyalım. Derince bir nefes alalım. Karnımızı böyle şişirerekten şişirdik şişirdik ve verirken ise bütün nefesi boşaltalım. İşte bu şekilde günde 5-10 defa yaptığınız zaman diyafram kasınızı çalıştırmış oluyorsunuz. Diyaframdan nefes almış oluyorsunuz diyorum. Evet, peki diyafram ne yapıyor? Soluk alınca, soluk verince nasıl bir direkt kalıyor mu öyle dümdüz bu şekilde mi? Hayır, değişiyor işte. Soluk alınca diyafram, soluk alınca hemen buraya yazalım. Soluk alınca diyaframa ne oluyor? Ne oluyor? Bilen var mı acaba? Bir bakalım. Ne oluyor bu soluk alınca? Diyafram, diyafram hemen yazalım. Diyafram nokta nokta ne oluyor? Süpersiniz. Fatma Şahiner, Melisa Nur Karakaya, Armağan Mustafa Küçük, Fadime Akdeniz, Veysel Ataş, süpersiniz. Süpersiniz. Düzleşir. Evet. Harikasın Seçil. Süper. Düzleşir diyoruz. Düzleşir. Soluk alınca şöyle renkli bir kalemimizle yazalım. Düzleşir.
Peki soluk verince ne oluyor? Cevaplar gelsin bakalım. Soluk verince diyaframımıza ne oluyor? Diyafram acaba tekrar değişiyor mu hareketi? Süpersin, harikasın. Buldum hemen, kimler bilmiş? Şöyle bir bakalım. Diyafram kası çalışıyor demiş. Alp Mutlu düzleşiyor demiş. Bir öncekiyle ilgili olarak söylemiş. Evet, bir tane buldum. Ahmet Çakın harikasın. Ne diyor? Kubbeleşir. Ahmet Çakın süpersin. Kubbeleşiyor. Kubbeleşme ne demek aslında? Hemen şuraya yazalım. Kubbeleşir. Kubbeleşir. Yani düzleşme böyleyken kubbeleşme şöyle bir hafifçe bir yukarı doğru çıkma durumu gibi düşünebilirsin. Bunun adına biz ne diyoruz? Kubbeleşir diyoruz. Harika. O zaman gelelim soluk alıp verme mekanizmamıza bakalım. Yani soluk aldığımda ben ne oluyor? Bu akciğerlerimde, kaburgalarımda neler oluyor? Bunları öğrenelim şimdi. Soluğu aldım. Aldım. Kaburgalar arasındaki kaslar kasılıyor. Daha derin aldığım zaman böyle nasıl oluyor? Daha daha da kasılıyor, kasılıyor, kasılıyor. Harikasın. Bayram Özşahin, Ablan Star, Melek Görgülü, Ela İrem Tellioğlu. Evet, harikasınız. Böyle kasıldı, kasıldı, kasıldı ve kaburgalar istemsiz bir şekilde yukarı doğru yükseldi. Ne oldu? Diyafram da kasılarak hop indi aşağı, düzleşti. Soluk aldım. Kaburgalar kasıldı, kasıldı, kasıldı ve yukarı doğru yükseldi, yükseldi, hop. Sonra aşağı doğru inen ne oldu? Diyafram kası düzleşti diyorum. Peki verdiğim zaman ne oluyor? Kaburgalar arası gevşiyor, gevşiyor, rahatlıyor böyle. Rahatladığı için de kaburgalar aşağı doğru iniyor. Ve böylelikle diyafram kası da ne oluyor? Yukarı doğru çıkıp böyle bir kubbe oluşturuyor. Şöyle bir kubbe oluşturuyor diyebilirim. Evet. Bakalım hemen Jimnastik TV, Medine Candan, Abla Kardeş TV, Ege Aran, Elçin Çelik, Süpersin, evet, Elif Su, Can Özsoy, Aylin Harman, Medine Candan dedik. Evet, harikasınız. Hepiniz bildiniz bu etkinliğimizle ilgili olarak harikasınız. Evet, geldik şimdi sorularımıza. Şimdi sorularda nasıl yapıyoruz? Sorularda ben soruyu okurken sizler cevapları veriyorsunuz ve ben de doğru bilenlerin hemen buraya not alıyorum. A seçeneği, B seçeneği, C seçeneği şekliyle yazabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde ben de buradan sizlere dönüş yapacağım.
Soluk verme ve soluk alma mekanizmasından bahsetmiş burada ve neler olabileceğiyle ilgili. Demiş ki soluk alma ve soluk verme sırasında göğüs kafesi ve diyaframda meydana gelen değişimler şekildeki gibidir. Soluk almada diyafram düzleşti. Hop, soluk vermede diyafram ne oldu? Evet, kubbeleşti. Buna göre diyor soluk alma sırasında diyafram kası kasılarak düzleşir. Gördüm, evet doğru diyorum. Soluk verme sırasında göğüs kafesi daralıyor diyor. Evet, çünkü havaydı. Hop hop ne oldu? Birden hava da gittiği için ne yapacaktır? Burada bir daralma meydana gelecektir. Soluk alma sırasında akciğerlerin hacmi artacaktır. Neden öyle olacaktır? Aldım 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 kasılacaktır değil mi? Kasıldı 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 ve böylelikle ne yapacaktır? Hemen burada akciğerlerin hacmi, yani kapladığı, havanın kapladığı alanla beraber hacmi ne yapacaktır? Artacaktır diyorum. O zaman buna da doğru diyorum. Cevabım hemen D seçeneği diyorum. Kim ilk bilmiş? Şöyle bir bakalım. Murat Kaan Seviç, Asmin Çindemir, İrem Sude Alkan ve burada hemen bakalım Ayşegül Kürtül. Ayşegül Kürtül ilk bilen arkadaşımız oldu ve ona çok güzel bir şekilde kalbimizi gönderelim. Bravo, harikasın. Evet, diğer sorumuzla hemen devam edelim. Diyaframla ilgili sorumuz var. Diyafram kası ile ilgili yukarıda verilen şemada harflendirilmiş kısımlara getirilecek olan ifadeler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakalım. Diyafram kası çalışma şekli, özelliği, görevli olduğu olayla ilgili olarak hemen bir bakalım. Şimdi şöyle bir düşünelim. Diyafram kasının nasıl bir özelliği vardı? Kasılıp gevşiyordu. Çünkü adı üstünde bir kas değil mi? Süper. O zaman ne yapacaktır? Kassa kasılıp gevşeyecektir. Çalışma şekli. Ben ne dedim? Diyaframımı geliştirebilirim. Yani aslında istemli bir şekilde ona çalışmasını sağlayabilir miyim? Evet, sağlayabilirim. Peki diyaframın solunumdaki görevi neydi? Soluk alışverişinde sağlıyordu değil mi? Yaptığı hareketlerle soluk alışverişinde muhteşem bir şekilde rol oynuyordu. O zaman hemen bakalım. Kasılıp gevşeyebilir. Doğru, süper. Çalışma şekline ben istemli diyorum. Burada kasılıp gevşeme var. İstemsiz, hayır. Soluk alışverişini sağlar diyorum. Doğru diyorum. O zaman cevabım A seçeneğidir diyorum. Hemen bakalım kimler bilmiş. Arda Güzeloğlu.
Arda Güzeloğlu, harikasın Ardacığım ve sana da kalbimizi gönderelim. Şöyle bir bakalım. Dilek Köse demiş. Evet bakalım. Gülten Türker, Mehmet Aslan, yaşamayı öğreten 7 süper kahraman. Hemen bakalım. Başka kimler bilmiş? Celal Taha, Özgenç, Asmin Çindemir, Şevval Şahin. Başka hemen buradalarda da Metehan Karagöz, Emin Karataş, Ebrar Akın, Zeynep Dicle, Yıldızhan, Busem Aslan, Oyun Gezegeni, başka Buse Köymen, Mustafa Demir ve son olarak da Fatma Şahiner. Tabii ki Elif Sivrikaya da bilmiş. Muhteşemsiniz, harikasınız diyorum. Peki geldik diğer sorumuza. Bu sorumuzu hemen cevaplayabilirsiniz. Soluk alma sırasında aldığımız hava sırasıyla burun, yutak, gırtlak, soluk borusu ve bronşları takip ederek akciğerlere ulaşır. Akciğerlerin içindeki bronşçuklarda bulunan hava keselerinin yani alveollerin içine dolar ve kılcal damarlarda alveoller arasında gaz değişimi meydana gelir. Şöyle bir bakalım hemen. Düşünelim neler olabilir diye. Bir hemen bir yorum yapalım. Akciğerlerimizi şöyle bir geldik. Burası nedir benim soluk borum değil mi? Soluk borumdan ayrıldı. Burası akciğerlerim olsun. İki taneydi benim akciğerim. Burada da dallarına ayrılıyor. Bunun içinde de dallarına ayrılıyor böyle. Bu şekliyle akciğerimi yapacak olursam. Şimdi geldi burundan, yutaktan ve gırtlaktan geçti. Burasına soluk borusuna geldi. Sonra soluk borusundan ikiye ayrılan kollarına ben ne diyorum? Bronş diyorum. Burası da bronş, burası da bronş. Tamamdır. Peki bunun içerisindeki yine ayrılan akciğerlerin içinde ama buna ne diyorum? Bronşçuk diyorum. Ve burada ise bronşçukların uçlarında bulunan alveoller var. Alveoller. Bu alveoller işte gaz değişimini yapıyor. Ne gazı değişimini yapıyor? Hemen söyleyelim. Hop, oksijen ve karbon dioksit değişimini yapıyor. Peki bunları öğrendiğimize göre soruya tekrar dönelim. Bronşlar akciğerlerin içerisinde bulunur. Doğru. Doğru mu? Bronşlar mı, bronşçuklar mı? Hayır, tabii ki burası bronşçuk olacaktı. Bronşçuklar akciğerlerin içinde bulunur. Yanlış diyorum. Soluk borusundaki oksijen bronşlardan kana geçer diyor. Hayır, alveollerde gaz değişimi oluyordu aslında. Bunu da söyleyemem. Ağız solunum sisteminde bulunan organlardan biridir. Hayır, solunum sistemimiz burun, değil mi? Yutak, gırtlak, soluk borusu, bronş, bronşçuk, alveol ve tamamı akciğer olarak geçen kısımdan oluşuyordu. Hava keseleri yani alveollerde bulunan hava keseleri gaz değişiminin meydana geldiği kısımdır. Buna işte ben ne diyorum? Doğrudur diyorum. Yani cevabım D seçeneği. Hemen bakalım, ilk olarak Yüksel Salcı bilmiş. Yüksel Salcı bilmiş ama diğerlerine de bakalım kimler bilmiş, şöyle bir hemen bakalım. Çok güzel. Fatma Sönmez, Mehmet Kaan Şencan, Beyza Gülmemiş, Aslı Koyuncu, Hülya Günay, Tuğçe Nur Başer, Arda Kapan, Nehir Su, Ersen İzci, süpersiniz, süpersiniz. Evet, hemen bakalım. Ümmühan Özbal, Bahar Arslan, Beren Deniz Cihan, Özlem Koldaş, Efe Yeşiltaş, Ahmet Kılıç, süpersiniz. Hepiniz bilmişsiniz, harikasınız. Hemen bakalım. Keziban Gökten, Mertcan Serintürk, Ümmühan Özbal, Ahmet Gelmez, Aynur Açıköz ve İsa Kapancı da bu soruyu muhteşem bir şekilde bilmiş. Hepiniz harikasınız. Ve geldik neler öğrendik kısmına. Buraya geçmeden önce hemen ödevlerinizi veriyorum. Bir kitaplarımızı alalım. 0'dan 6'ya sayfa 114, 115 kitabımız burada. Diğer haftaki, önceki haftadaki ödevlerinizi yaptığınızı varsayıyorum. Taktikliden hemen sayfamıza bakalım. Test 10'u çözeceğiz buradan. Dinamo Fen'den ise sayfa 26-29, pardon test 26-29. Soru Bankası'nda ise F10 testini çözerek bu konuyu muhteşem bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Peki biz neler öğrendik? Hemen ona bakalım. Solunum sisteminin görevlerini öğrendik. Solunum sisteminin yapı ve organlarını öğrendik. Diyaframın yapısı ve görevlerini öğrendik. Ayrıyetten kan bağışının ve önemini de harika bir şekilde öğrenmiş olduk. O zaman ödüllü sorunuzla sizi baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.